Basına, kamuoyuna, partimize, devrimci sosyalist kadınlara dönük sistematik tutuklama saldırıları devam ediyor. Ocak ayında gerçekleştirilen bir operasyonu ile tutuklanan ve geçtiğimiz ay ev hapsi verilerek tahliye olan eş genel başkanımız Hatice Deniz Aktaş ve Sosyalist Kadın Meclisleri üyesi ve ETA çalışanı Ebru Yiğit, dün İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından görülen duruşmasında komplolara tahkim edilen dosyaları karara bağlanarak ve 17 yılı aşan cezalar verilerek tutuklandı. Partimize ve devrimci sosyalist kadınlara yönelik bu saldırı şüphesiz nedensiz değildir. Çünkü partimiz emekçi halklarımızın kapitalist sömürü düzeniyle derinleşen yoksulluğuna karşı sosyalizmin ve insanca bir yaşamın, gençliğin gasp edilen geleceğine karşı umudun, kadın katliamlarına karşı kadın iradesinin adalet ve özgürlük mücadelesi bayrağını daima en yükseklerde tutan bir yıldan fazladır Türkiye ve Kürdistan'ın temel bir politik gündemi olan Kürt sorununda çözüm tartışmalarında AKP-MHP iktidarı bloğunun tasfiyesi, demokratik tasfiyesi hesaplarına ve oylama politikalarına karşı emekçi çözümün sesi adil, onurlu ve demokratik barışın talebinin öncülerinden biri oldu. İşçi ve emekçileri, kadınları, yoksulları barışın tarafı haline getirmeye çalıştı. Sömürgeciliğe karşı onurlu bir barışın savunucusu oldu. Partimiz Kürt sorununda emekçi çözüm bakış açısıyla Kürt yoksullarının taleplerini esas alarak bu kulvarda mücadele yürütüyor. İçinde geçtiğimiz sürecin risklerine dikkat çekiyor. Partimiz barışın Türk işçi ve emekçileri taşınmasında emekçi halkımızın onurlu bir barışın tarafı olmasından etkin bir rol oynamaya çalışmış, kadın cinayetlerine ve kadına yönelik şiddete karşı mücadeleyi en önde göğüslemiştir. Deniz ve Ebru yoldaşlar da bu mücadeleye aktif rol oynamışlardır. Deniz ve Ebru yoldaşlar defalarca gözaltına alındılar, tutuklandılar ama sömürgeci erkek egemenliğe boyun eğmediler. Hep dimdik durdular. İşte bugün verilen cezalar bunun intikamını almaya dönüktür. Ama onlar hapishaneye girerken devrim ve sosyalizm şiarını yükseltmeye devam ettiler. Hayallerinden, düşlerinden asla vazgeçmeyeceğini söylediler. Buradan onların duruşunu selamlıyoruz. Bizler de onların dışarıdaki sesi, soluğu, o düşlerin dışarıdaki takipçisi olacağız. Komplolar, tutuklamalar bizi yıldıramayacaktır. Faşizm yenilecek, biz kazanacağız.